Nedir bu yersiz istek? Fikrim yok. Ama kurumuş çiçekler de yaşar. İnanıyorum. Belki karışarak bana, belki bir şiir defterinde. Bilmiyorum. Mazur gör. Ezbere cümleler duymak istemiyorum artık. İdeal olmak değil, ideal yazmak cezbediyor zihnimi. Düş olmak varken düş görmeye ne lüzum var? Şiir olmaktansa şair olmalıyım, bırak. Bu dünya beni katlediyor yavaş yavaş. Bir araba gidiyor, içindeyim, şansım yok. Solum kara, sağım deniz, ben solumdayım. Aklım maviye aşıkken toprağa bulanmışım. Bir çiçek açıyor kayaların altında. Kan kadar kırmızı, ölüm kadar mor. Nefesini kesiyorum. Hapsediyorum onu bir sayfaya. Kuruyor, acıyor, ağlıyor. Fakat inatla orada biliyorum. Kurumuş çiçekler de yaşar. İnanıyorum.